Merhaba arkadaşlar. Üçüncü derste karşınızdayım. Python'da arkadaşlar kullanıcıdan veri almak. Bunları hep isteyeceğiz arkadaşlar. Olmazsa olma, dur cümleyi kuramadım. Olmazsa olmaz konulardır arkadaşlar. Kullanıcı ile etkileşime geçmek zorundayız. Üyelik bilgileri olarak düşünebilirsiniz. Başka bilgiler de olur. Python'da nasıl yapılıyor? Arkadaşlar kullanacağımız komut input komutu. Burada değişkenin ismi belirliyoruz. İsim diyoruz arkadaşlar. Sonrasında input komutuyla sevgili arkadaşlarım kullanıcıdan veri almayı sağlıyoruz. Yani input yazdığınız zaman kullanıcının dolduracağı bir alan açılır. Ve çift tırnaklar arasına arkadaşlar, parantezler arasına mesajımızı giriyoruz. İsminizi, adınızı girin. Sonrasında sevgili arkadaşlarım ikinci adımda ekrana biz kullanıcıdan veri aldık ya arkadaşlar. Kullanıcıdan aldığımız veriyi geri bildirim yapıyoruz kullanıcıya. Diyoruz ki ekrana yazdır. Bak çift tırnaklar arasında string ifadeler çift tırnaklar arasına yazılır. Merhaba ve bağlıyoruz arkadaşlar virgülle. Değerleri bağlıyoruz. İsim değişkenini yazdırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım adınızı girin. Selçuk dediğimizde bakın arkadaşlarım. Input kısmı isim değişkeni, input değişkeni arkadaşlar. İsim değişkenine neye eşitledik? Kullanıcıdan aldığımız veriye eş-, eşitledik arkadaşlar. Yani bizim isim değişkenimiz kullanıcıdan aldığımız veri. Ve ekranda gösterilecek yazıyı da yazdık. Adınızı girin diye arkadaşlar. Sonrasında print kısmında sevgili arkadaşlarım merhaba ile karşıladık onu. Yani ne yazarsak adımızı girdik ya Selçuk diye merhaba Selçuk yazacak. Bu kadar arkadaşlarım. Görüşürüz, hoşça kalın.